Bermuda Şeytan Üçgeni. Bermuda Şeytan Üçgeni, Kuzey Atlantik Okyanusu'nda, Bermuda, Porto Rico ve Florida arasında yer alan ve gemilerin ve uçakların aniden kaybolması veya gizemli şekilde zarar görmesiyle ünlü bir bölgedir. Bu alandaki kayıpların sayısı, özellikle bin dokuz yüz elliler ve bin dokuz yüz altmışlar boyunca popülerliğini kazandığından bu yana artmıştır. Ancak, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gerçekten bir gizemi olup olmadığı hala tartışmalıdır. Bermuda Şeytan Üçgeni ile ilgili birçok teori öne sürülmüştür. Bazıları, elektronik cihazların manyetik anomaliler nedeniyle arızalanması gibi doğal nedenlere bağlıyken, diğerleri deniz canavarları veya uzaylılar gibi doğaüstü nedenler öne sürer. Ancak, hiçbir teori tam olarak kanıtlanmamıştır ve birçoğu spekülatiftir. Bugün, bilim adamları ve denizciler, kaybolan gemi ve uçakların çoğunun doğal afetler, hatalar, insan hataları veya suçluların faaliyetleri nedeniyle kaybolduğunu düşünmektedir. Bermuda Şeytan Üçgeni hala ilgi çekici bir konudur ve birçok insan hala bu bölgenin gizemlerini araştırmaya devam etmektedir.